Aboubakar dönemi, 3. dönem hocam. Sizin de beğendiğiniz bir oyuncu olduğunu biliyorum. Bence Beşiktaş yönetimi bu süreci iyi yönetti. Yani Weghorst'u kaybedip Aboubakar'ı almak. Bu arada Muleka'ya da bir teklif olduğu da söyleniyor. Belki orada da bir hamle gelebilir ki bence sonuç alamadı Beşiktaş Muleka transferinden. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Ki yarın Cenk Tosun'un da belki de sakatlığı sebebiyle oynamama riskinin de olduğunu söyleyelim. Aboubakar da Kayseri'ye gitti takımla beraber.
Tabii şimdi bildiğimiz bir oyuncu. Tabii Beşiktaş camiasında aynı şekilde orada oynamış. Gerçekten performansı iyi gösteren bir oyuncu. Bu ligi de tanıyan, bu da çok önemli bir şey. Tabii şimdi ben Aboubakar'ın geldiği takımında çok fazla takip etmediğim için orada oynadı mı? Sürekli oynadı mı? Yani performansı nasıldı? Yani ona göre hani çünkü biliyoruz ki genelde nasıl sıkıntı yaşayabiliyorlar oyuncular? Hani kendi burada mesela Fenerbahçe'de Mesut yaşadı. Yani Arsenal'da 2 sene hiç oynamayan bir oyuncu Fenerbahçe'ye geldi. Hatta bugün onu bayağı uzun zaman bugün gördüm Başakşehir'de soruyordum acaba nerede Mesut, yani kayboldu. Acaba orada oynadı mı, nasıl bir performans? Bu evet.
Hocam 39 maç, 32'si ilk 11, 13 gol atmış, 6 asist yapmış. 19 gole katkı yani.
39 maçta yani evet.
Formda geliyor.
Şu andaki performansa gördüğümüzde hani belki biraz daha gol atabilirdi aslında. Çünkü onun kalitesinde bir oyuncu ama mutlaka Beşiktaş için bence çok iyi bir transfer. Yani eski Aboubakar olursa inanılmaz bir faydası olur diye düşünüyorum ben. Senin dediği gibi Weghorst'tan sonra alınabilecek şu anda bildiğimiz, hepimiz bildiğimiz oyuncuyu bence Aboubakar çok iyi bir transfer.
Hocam bir önceki gelişinde bu kadar oynamamıştı.
Evet.
Yani sakatlık sonrası, hatta sakat mı değil mi ona göre bir sözleşme yaptılar.
Neredeyse hiç oynamamıştı hatta.
O yüzden bugünkü gelişi geçen seferkine göre daha hazır olduğuna dair bir fikir veriyor.
Hı hı. Ama o zaman belki Beşiktaş biraz çıkış gibi görünebilirdi. Hani ben şimdi burada çıkışı gibi bir akıl istiyor.
Tekrar bir çıkış yakalamak istiyordu ama ben bir oyuncunun bir takımla kimyasına çok inanırım. Bir oyuncunun bir teknik direktörle kimyasına çok inanırım. Aboubakar'ın da Şenol Güneş'le de Beşiktaş'la da bundan önceki maceralarında kimyası tutmuş bir oyuncu olduğunu unutmamak lazım. Hem Avrupa'da hem ligde. Weghorst gittikten sonra Beşiktaş forvet hattında karşısında soru işareti olmayan bir oyuncuya gitmesi gerekiyordu. Aboubakar'ın da boşa çıkışı Beşiktaş için çok büyük bir şans oldu. Bundan önce yaşanan diyaloglar, futbolda bunlara çok sık rastlamaya başladık. Daha önce yaşananlar bir sonraki macera için çok olumsuzluk getirmemeli hiçbir takım için. Fenerbahçe'de de yaşadık, Beşiktaş'ta Burak Yılmaz'la bir sürü oyuncuyla ilgili örnek verebilirim bu konuda. Aboubakar Beşiktaş taraftarının şüphe duyacağı bir oyuncu olmamalı. Daha önce de yönetimin ya da Sergen Hoca'nın Aboubakar'la ilgili açıklamaları, hani tekrar Aboubakar'ı transfer ediyorlarsa onlar kabul ettiyse herkesin etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, problemi forvet hattında mıydı Beşiktaş'ın?
Tam diyecektim.
Değil tabii ki.
Bravo.
Beşiktaş'ın problemi orta sahasındaydı.
Değil tabii ki.
Yani bu transfer Weghorst gittikten sonra Aboubakar. Yani evet, kaliteyi düşürmedin.
Kaliteyi düşürmedin. Muleka'yı vermek hata olur. Hiç iyi oynamamasına rağmen. Onu söyleyeyim sana.
Peki verdin ama yerine de alacağın kişi hazır.
Kimi alacaksın Erkut?
Ya bilmiyorum tabii, hani bir yabancı alabiliyorsun.
Yani şimdi Aboubakar gibi zar hep 6-6 gelmez ki. Kimi bulacaksın? Kim sana iyi santraforunu verecek? Sende ne kadar para var? Üstelik yeni bir santrafor almak seni şampiyonluk yarışına ortak eder mi etmez mi? O da belli değil. Elindekini bırakacaksan sezon sonunu bekle. Ben sürekli oynasın demiyorum Muleka ile ilgili. Ama santrafor konusunda bugün Cenk Tosun problemliyse elindeki tek seçenek. Aboubakar yeni geldiği için. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi takımların santrafor aramaması lazım. Takımın içerisinden birilerini mecburen santrafor oynatmaması lazım. Beşiktaş öyle bir duruma düşmemeli. Bak yine forvet hattı çok genişledi. Muleka, N'Koudou, Ghezzal geri döndü dedin. Cenk Tosun sakat mı değil mi? Önemli değil. Ne olursa olsun kadroda olması önemli. Aboubakar döndü. Beşiktaş gibi takımların 3 formasına 5 adayı olur. 6 adayı olur. Başarı öyle geliyor. Ama problem Ankaragücü maçı da dahil olmak üzere her maçta aynı. Bir, stoper kalitesinin düşüklüğü, iki, orta sahasında üretken oyuncunun olmayışı.
Bir de para harcadın. Yani iki tarafa da aslında para harcadı Beşiktaş. Yani.